Hepinize arkadaşlar, bu güzelle çok güzel bir karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş kadrosu kuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş kadrosu kuracağız. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe kadrosu kurmuştuk. Mini Başakşehir kadrosu kurmuştuk ve Galatasaray kadrosu kurmuştuk arkadaşlar. Ve ben de dedim ki biraz daha bir takımın kadrosunu kurayım. Beşiktaş'ınkini kuracağız. Yani Alanyaspor ve Demirkubuz Sivasspor'unkini falan kuracağız. Bu da arkadaşlar benim oluşturduğum az kadrom. Daha hiç denemedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Dijene. Pardon, kaleciden başlayayım. Maignan, Dijene, Raul, Alvaro, Kalet Dakar, Gerard Moreno, Hamsik, Brandt, Saul, Nwakaeme, Mitrovic ve Berardi'den oluşan güzel bir kadrom var arkadaşlar. Kadroyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kadroya giden coins arkadaşlar 8 milyon civarında arkadaşlar. 8 milyon bu kadroyu kurdum. Çünkü oyuncu bayağı pahalandı arkadaşlar yani. Bakın yani hepsini usta alacaktım normalde de yani turnuva kadrosu falan kuracağım diye coins anca yetiştirdim arkadaşlar. Yani bir tane de Trabzonspor'da oyuncu aldım görmüş olduğunuz arkadaşlar. Nwakaeme'yi. Çünkü hızı bayağı yüksekti arkadaşlar. Şimdi hemen istiyorsanız ben oyuncuları aldığım kadroyu dizmeye başlayayım. Evet arkadaşlar. Kalecimiz Ersin Destanoğlu arkadaşlar. Normalde Karius gitti. Uzun zaman olmayanları koyacağım arkadaşlar böyle yani. Daha bir iki hafta olanları falan koyacağım. Mesela Caner Erkin arkadaşlar Fenerbahçe'ye gitti ama ben gene de koydum arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe'de kartı falan yoktu. Beşiktaş'ta kartı var. Ben de değerlendireyim dedim. Ama Fenerbahçe kartı gelirse belki Fenerbahçe'nin yeni transferleriyle bir ama tabii kartlar gelirse şey yaparız. Vida'yı koyduk. Victor Ruiz'i koyduk. O da gitti ama çok olduğunu bilmiyorum yani arkadaşlar. Ben Fenerbahçe olduğum için. Yani Fenerbahçe haberleriyle ilgileniyorum. Arkadaşlar sağ beki almayı unutmuşuz bu arada. Yani şimdi o zaman orta sahayı dizelim. Sonra ben sağ beki alacağım arkadaşlar. Hemen MDO'muzun birine Elneny'yi koyuyoruz arkadaşlar. Ve <laughs> arkadaşlar pardon. Ve hemen Atiba'yı da koyuyoruz arkadaşlar. Elneny ile Atiba'yı koyduk. Hemen orta sahamızın en ortasına Oğuzhan Özyakup'u koyuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi koyduk. Şimdi sol kanatında arkadaşlar Tyler Boyd'u koyacağım. Çünkü pozisyona uymayacak ama çünkü arkadaşlar başka kart olmadığı için ben Tyler Boyd'u koydum. Bu arkadaşlar 3 milyon 288 bin coins'imiz var. Yani bayağı bir coins'imiz var. İstiyorsanız yani bir seriye başlayabiliriz arkadaşlar. Ne serisi olacağını siz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Burak Yılmaz'ı santraforumuza koyduk. Ve sağ kanadımıza arkadaşlar Diaby'yi koyacağız arkadaşlar. Hemen Diaby'yi de koyduk. Ve hemen ben sağ bekimizi alıp geliyorum arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, sağ bekimizi aldım. Sağ beki kim? Tabii ki de Gökhan Gönül arkadaşlar. Gökhan Gönül olmayacaktı, kim olacak? O da Fenerbahçe'ye geldi ama onu da çok böyle uzun süre olmadığı için onu da şey yaptım arkadaşlar, koydum. Burak Yılmaz da Lille gitti arkadaşlar. Burak Yılmaz'ı da koydum ama bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen kadromuzu deneyelim. 3 dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi hemen kadromuzu deneyebiliriz. Evet, Division Rivals maçına gidelim bir iki bakalım, inşallah zor rakip gelmez. Çünkü 75 geniz ve yani nasıl olacağını bilmiyorum. Hemen bastım, bakalım amatör 2 olabileceğiz mi? Amatör 2 olacağız tabii ki de bu maçı kazanırsak. Ve bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar bir dahaki videoda hangi takımın kadrosunu kuralım arkadaşlar? Yani Süper Lig'de istediğiniz takımı söyleyebilirsiniz. Yani sadece Alanyaspor, Demir Grup, Sivasspor falan olmasına gerek yok arkadaşlar. Yani Ankara Gücü olabilir, Yeni Malatyaspor olabilir. Arkadaşlar yalnız ama şeyler olamaz arkadaşlar. Erzurumspor falan hatta, çünkü onların hala gelmedi arkadaşlar. Sene gelir ama kesin kartı. Çünkü bu sene hala şey olduğu için. Ama şu an bir 2020'de kesin gelir arkadaşlar. Onların kartları da o zaman kurarız. Arkadaşlar birinci ligin kartları olsaydı birinci ligden de kuracaktık tabii ki de Hatayspor'unkini falan. Ama kuramadık. Diaby şimdi arkadaşlar. Diaby topu hemen şöyle attım atağa başlatmak için. Evet şimdi Diaby. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz topu sıyırdı. Burak Yılmaz vurdu. Kaleci. Kaleci kurtardı. Tyler Boyd bir kafa ve gol. Tyler Boyd atıyor arkadaşlar ilk golümüzü. Tyler Boyd da 1-0 öne geçiyoruz. Burak Yılmaz çok güzel bir şut ve gol. 2-0. Durmadan gol atmaya başladık arkadaşlar. Şimdi tekrar Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz direkten döndü. Diaby. O da direkten döndü. Boş kaleye atamadık. Boş kaleye atamadık. Evet arkadaşlar, nefesim kesildi anlatırken. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz vurdu ve gol. 3-1. Burak Yılmaz. Şimdi Burak Yılmaz penaltı kullanacak. Burak Yılmaz. 4-1. Şimdi Diaby. Diaby'den Burak Yılmaz verdi Tyler Boyd'a. Tyler Boyd ve 5-2. 5-2 oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Caner Erkin serbest vuruşu kullanacak. Caner Erkin ve 6-2. Caner Erkin duran toplarda çok iyi biri arkadaşlar. Çok güzel ortalar açıyor. Çok güzel serbest vuruş kullanıyor arkadaşlar Caner Erkin. Oğuzhan Özyakup sekti kaleciden Burak Yılmaz'dan önce savunma. Şimdi Burak Yılmaz'a geldi gene top. Burak Yılmaz 7-4. Ve arkadaşlar maçımızın sonuna geldik görmüş olduğunuz gibi. Bir maça daha gireceğim arkadaşlar ben bu kadroyla. Bir maça daha girmek istiyorum. Bu arada santrafor görevini tamamlamışız. Onu sonra alırız. Ve bir maça daha gireceğim arkadaşlar. Evet, bir maça daha gireceğim. Ve bu arada evet amatör 2 olduk görmüş olduğunuz gibi. Coins alacağız galiba. Aynen 50.000 coins alacağız.
Hemen alalım 50.000 coins'imizi ve ben bir maça daha gireceğim arkadaşlar. Ben bir daha girmek istiyorum bu kadroyla maça. Bakalım sonra girelim ve sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi Süper Lig'den bir dahaki videoda, yani bir dahaki şeyde, bir dahaki videoda olmasına gerek yok illaki. Bir dahaki bu takım kurma videosunda hangisinden kuralım Süper Lig'in arkadaşlar, ya da yani Süper Lig'den bir takım daha kuralım arkadaşlar. Sonra böyle birazcık daha Avrupa'ya gidebiliriz belki, Premier Lig falan. Oradan da kadrolar kurabiliriz. Mesela Liverpool'un kadrosu falan iyi olabilir. Ya, şu an 67 genel geldi arkadaşlar. Hemen onunla da yarışalım bir bakalım. Tyler Boyd sıyrıldı. Tyler Boyd sıyrılarak gitmeye çalışacağım. Rooney var. Rooney'i geçemedi arkadaşlar. Ve Rooney'den aldı topu şimdi Tyler Boyd. Geçti savunmayı. Tyler Boyd 1-1. Tyler Boyd attı. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz 2-1. Arkadaşlar bu arada gollerin çoğunu Burak Yılmaz atıyor fark ettiyseniz ve Ampadu'nun önünden geçiyor. Gözlerinin önünden geçiyor ama kaleci başarılı bu pozisyonda. Şimdi Oğuzhan Özyakup ortaya açtı. Vida kafayı vuramadı. Diaby orada. Diaby vurdu. Vuramadı. Yerde penaltı yok mu hocam? Yokmuş evet arkadaşlar. Tyler Boyd açtı ortayı. Kafa golü kim attı onu? Caner mi attı? Göremedim arkadaşlar. Burak Yılmaz ve 4-2. Ve 4-2 arkadaşlar. Şimdi Burak Yılmaz biraz farklı kişilerle atmak istiyorum. Şu Atiba mı? Ya Atiba'ydı o kesin. Bakayım. İsmi gözükmüyor arkadaşlar. Korner. Ha, kimi açıyorsun ortaya Oğuzhan Özyakup? Victor Ruiz açtı. Victor Ruiz kafayı vuramadı. Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz da vuramadı. 4-3. Hadi bakalım maçı yenebilecek miyiz? Burak Yılmaz. Hadi at oğlum. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz attı. Burak Yılmaz. Şimdi kime veriyor? Diaby. Diaby. O Tyler Boyd'a verecek mi? Tyler Boyd'a verdi. Tyler Boyd kaleci. Tyler Boyd kaleci ama maçı 5-4 kazanıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada videomuzun sonuna gelelim o zaman. Kanalıma abone olup videoları unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.